Laz Mehmet ile Kürt Fatma'nın hikayesi bir dağın gölgesinde, iki halkın kalbinde yankılanan bir ezgi. Laz Mehmet, Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla büyümüş, tulum sesiyle uyanmış, çay tarlalarında ter dökmüş bir adamdı. Her sabah, denize selam verir, sonra dağlara dua ederdi. Onun için her gün bir ritüeldi, sabah çayı, öğle horonu, akşam sessizliği. Kürt Fatma ise Mezopotamya'nın bereketli topraklarında doğmuş, dengbejlerin sesiyle büyümüş, nar ağacının altında düş kurmuştu. Her kelimesi bir ağıt, her bakışı bir destandı. Fatma, sessizliğiyle konuşur, suskunluğuyla anlatırdı. Bir düğünde karşılaştılar. Nehrin iki yakasından gelen iki ritüel, bir halayda birleşti. Mehmet'in horonu Fatma'nın halayına karıştı. Davul sustu, zurna ağladı. Göz göze geldiklerinde, iki halkın tarihi bir anlığına barıştı. Mehmet, Fatma'ya şöyle dedi, senin adın Fatma, ama sesin Mezopotamya. Benim adım Mehmet, ama kalbim Karadeniz. E, bir köprü olalım. Fatma gülümsedi, senin dalgan benim toprağıma değsin. Senin tulumun benim dengbevime karışsın. E, bir düğün olalım. Ve öyle oldu. Düğünleri bir tören değil, bir barış çağrısıydı. Davetliler sadece insanlar değil, dağlar, nehirler, diller ve ağıtlar da geldi. Her isim okunduğunda bir halkın sesi duyuldu. Her yemek sunulduğunda bir kültür hatırlandı.